Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Ben şu uçan arabadan aldım. Bakın böyle uçuyormuş. Gerçekten satın almadım. Yani reklam izleyerek aldım diyeyim size. Özelliklerini yani bakmak istedim. Size söylemiş olayım. Arkadaşlar ben şu tamirciye gideceğim. Bakalım ne yapıyor. Bu mu? Bu kaç gü- güçlüymüş? yirmi. elli kat. Bu daha güçlüymüş. Bu kaç? elli. Bu elli değildi. Bu elli. Bu yirmi beş. Bu elli. Bu da elli. Bu da elli. Yok artık bunu alamıyormuşuz. Zaten yok artık demem lazım. Ya ben hiçbirini satın almayacağım. Ay şu eli değiştirmişim. Tamam şuna değiştireyim. Tamam. Hiçbir şey vermedim. Arkadaşlar şimdi saç yeni saç modeli gelmiş mi diye bir bakacağım. Saçımdan sıkıldım yani. Hep böyle bir saç modelinden her gün bu modeli buna boyatsam. Ya bu da güzel değil. Aa, bu çok tatlış oldu. Ay, bu da çok tatlış. Bunların hepsi çok tatlış. Ay şu maviye bakın arkadaşlar. Şu rengarenk hiç tatlış değil. Evet ama şu an birazcık para vermekten iyi de bu yüzden almayacağım ben. Bunu şurada ne satıyorlar bir bakacağım. Amca ne satıyor? Gereksiz şeyler işte satıyor. Hızlıca şuraya gelelim. Arkadaşlar. Bu arada bu bizi ittirmiyor. Sadece böyle bir şey işte.
Kuş uçtum. Kuş oldum uçtum. Ben bir kuşum. Arkadaşlar şu özelliğim bitsin de bir tekrar. Arkadaşlar baksanıza kuş olarak giydim. De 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 de. Arkadaşlar bu arada çok sabırsızlanıyorum o yüzden yani böyle oturdum çok sabırsızlıktan, yani böyle ayaklarımı yere vuruyorum. Çünkü çok sabırsızlanıyorum, o kadar çok. Yani bilmek istemezsiniz. Koşun koşun. Herkes bulsun. Bunun içinde bir tane var mı? Arkadaşlar iyi bir grup olmamız lazım. Yoksa nasıl kaçacağız? Yani hızlıca git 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 git. Gidelim. Tamam. Arkadaşlar bu paten sesli şuradakilerin paten sesli, yani bazıları paten alıyor. Yani paten çıkıyor. Çarkta paten var. Çarklara bakarsanız. Burada hiçbir tane yok. Ya birisi bulmuş ya. Hiç yok. Birisi kumalanmış arkadaşlar. Oyunda da çok zorlaşacak. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Pıt pıt balıkçı, balıkçının oltası vardı onun oltası. Her gün balık pişirir. Oh arkadaşlar sonunda bir tane bulabildim. Sonunda sonunda. Şöyle gitmem lazım arkadaşlar. Dikkatli de gitmezsem. Aa, peşimde.
Ay arkadaşlar birden korktum. Beni yakalarsa ben de onun dediklerini yaparım. Çık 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 çık. Şuradan gidecekmişim. Tamam hızlıca. Koydum. Yes be. Nerede nerede nerede? Arkadaşlar bize neden göstermiyor? İkisi şunun elinde diye mi? Tamam arkadaşlar birisinin elindeymiş. Yes be yaptık. Hızlıca kuduma kuduma kuduma. Ne oldu? Ne oldu? Ha ha ha. Kudu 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 kudu. Ve arkadaşlar bizi yakalıyordu, kudurduk. Hemen paramızı alalım. Gidelim gidelim paramızı alalım. Gidelim gidelim. Arkadaşlar gerçekten şuna bir param yetse bunu alacağım da. Ama yetmiyor. Yetmediği için alamıyorum. Balıkçı yok. Hızlıca şuradan gidelim. Ben bir balıkçı kuşum.
Arabanı alıp geleyim mi?
Balıkçı. Onu severim. Onu severim.
Alıver gel.
Onu severim.
Buradaymış bak gel.
Doğru severim. Doğru
Ah.
diyorum arkadaşlar. Yani doğruyu severim. Herkes arkadaşlar yalan söylemek kötü bir şey diyenler ne beğeni atsın, yalan, yalan söylemek iyi bir şey diyenler yorum yazsın. Hadi bakalım cevaplarımızı görelim. Yorum yazmayı da unutmayın. Şöyle gidelim. Yeni şarkısı. Bir saniye. Şuraya.
Hızlıca böyle. Arkadaşlar burada üç arkadaş yan yana duruyor şu anda. Onlardan bir takas istiyorum. Ay şuraya yanlışlıkla girdim. Lütfen kabul et. Ya no dedi. Ben şundan da isteyeyim. Ekmek suratlı da ağzında ekmek var ya. Arkadaşlar ikinci sürpriz kutu şu balığın üstünde. Oh, burada uyumak çok güzel arkadaşlar. Ben yerinde olsaydım burada uyudum diyenler abone olsun. Çünkü çünkü burada uyuyabilecek misiniz bakalım. Ben uyudum. Denizin kenarında ama oradan düşmezsem tabii. Düşersem ölürdük. Oradan düşersek sonra bayılırdık ama orada yatabilirdik. Zaten onlar yatmak için ve oturmak için tasarlanmış değil mi? Hadi şöyle. Şimdi bu direklerin üstünde yürüyeceğim. Arkadaşlar bu oyunun adı P K X D. P K X D indirmeyi unutmayın. Bütün, bütün bu oyunları şu an P K X D'de oynuyoruz. Çıkmayayım. Çıkıyorum tamam. Öyle kalacak. Size şuradan gidiyorum. Düşme düşme ve düştük. Merhaba. Takas teklif et diyeyim. Kabul etmedi mi? Ay kabul etmedi. Arkadaşlar hayvan dövüşü. Gel buraya. Kız gelmiyor be. Yumurta kaç?
Çok pahalı. Neden bu kadar pahalı anlamıyorum. Arkadaşlar böyle şeyleri almayın. Yani bir oyun için az para verin. Size şimdiden söylüyorum. Bir oyun için yani bir şey yüz lira, iki yüz lira falan verin. Çünkü az. Bu neye kadar? Oha be. Yuh yuh. Arkadaşlar uçağımla şuraya gideceğim. Ve oradan kayacağım. Arkadaşlar ben gerçek hayatta da böyle kaymak istiyorum, biliyor musunuz? Şuradan tutunuyorsun. Arkadaşlar şimdi buradan şimdi tutunuyoruz. Sonra böyle kayıyoruz. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi şuradaki şarkıları uçan olmasın. Tamam, şimdi benim burada bir yazıyor ya. Tamam. Hızlıca şöyle. Size ne olacağını göstereyim nesi. Şimdi size sihir yapacağım. Bu sihir siz de deneyebilirsiniz P K X D'de. Şimdi bunu açıyorum. Bunu açarak binilmiyor tabii ki de. Tamam, şu süren bitsin arkadaşlar. Bineceğim, yoksa bir ördek nasıl binsin? Tamam. Burada yapınca doksan dokuz oluyor bakın. Burada ince ama tekrar bir oluyor. Size burayı temizlememiz lazım. Temizle temizle. Temizle, buraya basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Eğer beğeni atarsanız atarsanız sizi çok seviyoruz anlama gelir. Eğer beğeni atmazsanız da sizi de çok seviyoruz anlama gelir. Her neyse, hoşçakalın. Like like like.